Gülten, e, jüriden en yüksek puanı sen aldın bu akşam şu ana kadar. E, daha dört tane daha finalistimiz var. Sence sen nasıldın? İlk önce bunu öğrenelim.
Genel olarak performansım iyiydi fakat girişte biraz detone oldum, heyecanlandım. O da ilk akşamın verdiği bir heyecan diyelim, eleme heyecanı. Onun dışında iyiydi genel olarak bana göre de. E, jüriler de çok beğendi. Çok memnun oldum, mutlu oldum. E, puanlarımı gerçekten çok beğendim.
Orhan Hocam biraz e, türküde bazı yerlerin aksadığını falan söyledi. Bu söylediği yerleri biliyor muydun yoksa unuttun mu, atlanmış mıydı?
Açıkçası bir söylediği bir yeri biliyordum ama o anda heyecandan onu yapamadım tabii ki. Yanlış söyledim bir sözü. Ama diğerlerine dikkat ettim tabii, etmeye çalıştım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Senin hiç gelmez mi güzelin ey güzelin? Hani yaylam, hani senin ey ezelin ey, ezelin ey, ezelin ey. Selam yazıyorsunuz. kırk bir otuz üçe gönderin. Sağ olun, var olun.
Bravo.
Herkesten Allah razı olsun. Saygılar.
Teşekkür ederiz Selami.
Diyorsun ki bari yenilmemek. Hadi bakalım Özge, yolun açık olsun. Özge'yi sahneye yolladık. Şimdi Selami ile birlikteyiz. Selami'yi içeriye aldık ve Selami, sence bu akşam sen nasıldın?
Heyecanlı değil mi ama biraz daha doğru okumaya çalıştım. Çok iyi de değildim yani.
Ee, Gülten'den sonra aynı puanı aldın. kırk yediye kırk yedi puandasınız. Kafa kafayasınız. Jüriden aldığınız puanlar.
Allah razı olsun. Ne diyeyim yani.
Ee, internetten araştırdığım kadarıyla hayranların var. Ee, destekleyenleri gördüm. Ee, oldukça fazla. Onlara buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkesten Allah razı olsun. Benim tek kelimem odur yani.
Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Hadi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Güzel okudu. Vallahi güzel okudu.
kırk bir otuz üç Özge yazıp efendim onu desteklemek isterseniz gönderiyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz Özge'yi.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey sormak ister misin? Yolun açık olsun. Özge, e, Engin sahnede canlı yayın devam ediyor. Sen içeri geldin ve sence sen nasıl söyledin bu akşam?
Bence ben güzel.